Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. 19 Ekim Pazar, 19 Ekim Pazar itibariyle 3. sohbetimizi de çekeceğiz arkadaşlar. 3. sohbetimizi çekeceğiz. Ama ben biliyorsunuz pazar günleri mümkün olduğunca böyle lagaluga, <laughs> lagaluga, osuruktan teyyare sohbetlere biraz yer veriyordum. Hani gülelim, matrak güzellikler olsun diye. İlk iki sohbetimizde değerli kardeşlerimiz Galatasaray'daki gelişmeleri anlattık. Birincisinde Galatasaray'ın artık heyecandan bizleri <laughs> heyecan manyağı yaptığını anlatmıştık. Böyle kritik skorlardan dolayı. İkinci sohbetimizde de arkadaşlar maalesef gerçekleri söyleyenlerin fazla muteber olmadığını, yalancı, yıkayıcı, dalga dümenci, dönek, puşt, böyle hani antin kuntin işler çevirenlerin daha çok itibar gördüğünü anlatmaya çalıştık. Bunlar peşinden koşanların, özellikle Galatasaray düşmanlığı yapanlarla aynı ekranları paylaşan bazılarının kimler olduğunu, neler olduğunu, ne rezillikler sergilediklerini anlatmaya çalıştık. Onlar aşağıda duruyor. İzleyenler, merak edenler bakabilirler. Şimdi arkadaşlar günün üçüncü sohbeti. Günün üçüncü sohbetinde dalga dümen var. Güzellikler var, lagaluga var, her şey var arkadaşlar. Nereye götüreceğim sizi? <laughs> Sizi malum kulübün divan kurulu toplantısına götüreceğim. Şimdi şu ekranda gördüğünüz böyle makas alma var ya, yok makası böyle olmamış, böyle almış makası. Şimdi bu makas alma işini öyle hani yapay zeka ile falan oluşturulmuş bir görüntü olarak görmeyin. Bakın buradan bu adam tutmuş, bayağı bir biraz da sıkarak almış ha. Hani diyorlardı ya, Osimhen Beşiktaşlı bilmem Emirhan'ın boğazını sıktı, neden kırmızı kart görmedi diye falan. Bu da bunun yanından almış. Neden kongreden atılmadı dışarı? Bak buradan da bakıyor bu Hulusi galiba. Hulusi! Lan gidiyor lan baba diyor amma sıktın diyor falan. Şimdi arkadaşlar işin komik tarafı. Hani bu Fenerbahçe ne zamandan beri, yani son dönemlerde özellikle bu malum kişi yanağı sıkılan ya da yanağından makas alınan kişinin başkanlığı döneminde hep antin kuntin işler peşinde koşuldu. Hiçbir zaman doğrunun peşinde koşulmadı. Gerçekler taraftarlardan, Fenerbahçeli taraftarlardan saklandı. Saklandığı gibi de arkadaşlar o Fenerbahçeli taraftarlara maalesef kafasına başka şeyler sokuldu. Yok işte dalga dümen var, antim var, kuntim var, yapı var, sapı var, kapı var denildi de denildi. Ama ne oldu sonuçta? Sonuçta arkadaşlar Abbas oldu. Arkadaşın kıçına bağladılar tenekeyi, gönderdiler. Yanağı sıkılan kişi de o yanağı sıkanı aynı şekilde göndermişti.
Şimdi bunlar arkadaşlar ne yaptılar? Günlerce hatırlarsanız, hatta aylarca işte şimdi Çevre Bakanı olan bir kişinin Dursun Özbek'e böyle yapmıştı. Böyle iki yanağını okşamıştı arkadaşlar. Bunu diller dillerine doladılar. Öyle olmayacak yerlere çektiler. Öyle üzerinde senaryolar yazdılar ki yani şu fotoğrafın arkadaşlar üzerinde yani burada bir baba oğul sevgisi vardı. Murat Kurum işte belki Dursun Özbek'in oğlu yaşında birisi. Dursun Özbek'i görünce eli gayri ihtiyari böyle gitmiş. Bunu ben de bazen çok sevdiğim amcalar var, işte yakın arkadaşlar var. Hemen böyle yapınca bunu Allah selamet versin. Ali Şen de çok yapardı. Böyle böyle bir sarardı insanı. Ondan sonra da böyle bir yanaktan böyle elini gezdirirdi. Burada da böyle bir sevgi gösterisi var. Herhangi bir art niyet yok. Yani böyle bu, zaten bundan bir küçük düşürme diye bir şey olmaz. Ama bunu ne yaptılar arkadaşlar? Başka yönlere çektiler. Sürekli üzerinde böyle bir komiklik yaratmaya çalıştılar. Bilmem ne oldu. Ama kendileri ne halt yiyorlarsa eninde sonunda o başlarına geliyor. İşte şimdi bunu yaptılar. Şimdi yana kaldıran bir başkan. Tabii şimdi bu yanağından makas aldıran bir başkan olsa iyi. Başka rezillikler var. Şimdi önce fotoğrafları görelim. Bakın. Şimdi ne diyor? Bunu paylaşan Mahmut Uslu. Bunların eski yöneticilerinden biri paylaşmış bu görüntüyü. Şimdi bu görüntüde arkadaşlar ne diyor? Allah bu kibirin yüzünden sana şampiyonluk nasip etmedi diyor. Bunu söyleyen Mahmut Uslu. Şimdi bakın. Aziz Yıldırım geliyor. Şuradan geliyor. Görüntüsü var, göstereceğim. Geliyor. Bu bir önceki başkan. Değil mi? Aziz Yıldırım'ın yerine başkan olup 7 yıl başkanlık koltuğunda oturup şampiyonluk yüzü görmeden Abbas edilen kişi. Ne olursa olsun. Bu 50'li yaşlarda, bu da herhalde 80'li yaşlara gelmiş biri. Arada en az 25 yaştan fark uzun bir süre var. Oturuşa bakın. Ya bir tamam kızabilirsin, o olabilir, bu olabilir. Senin bu eski başkanın, hadi başkan olarak, rakip olarak gördün, saygı göstermiyorsun. O, ya bir büyüğün geliyor ya, sen küçüksün. En azından ayağa kalkmıyorsan da şu ayağını indir, değil mi?
Yok. Abi böyle bir şey var mı ya? Ben böyle bir şeyi ilk defa görüyorum. İlk defa görüyorum arkadaşlar. Ben daha stajyer bir muhabirken isim vereceğim. Günaydın gazetesinin efsane patronu Haldun Simavi. Bakın ben daha yeni stajyer muhabirim. Bir şeyi verdiler bana, bunu götür patronun odasına bırak dediler. Girdim. Daha kapı da açık. Böyle baktım patron orada oturuyor. Ayaklarını da böyle uzatmış. Patron ya. İşte duysun diye böyle bir şekilde açık olan kapıya dandan vurdum falan filan. Zar zor beni duydu ama ben birkaç adım atmıştım. Adam beni görür görmez o ayaklarını atmış diye yukarı. Nasıl ayaklarını indirdi, nasıl toplandı. Buyur evladım dedi. Yani biz bunları görmüşüz ya. Senin başkanın geliyor. Bu ne Allah aşkına ya? Bu ne, böyle bir şey olabilir mi? Ondan sonra yapı kapı. İşte Fenerbahçe'nin neden şampiyon olamadığını, neden böyle yapı yapı diye ağlayıp oralarda buralarda koştuklarını, birbirlerine çamur attıklarını burada görüyorsunuz. Bir de abi Galatasaray Kulübü'ndeki tamam şu tür bir görüntüyü hayatta göremezsiniz ve böyle bir görüntüye bir üye, bırakın başkanı şunu bunu, eski başkanı yeni başkanı, bir üye neden olsa onu hemen disipline verip üyelikten atarlar. İnanın bana atarlar. Bakın şimdi bu fotoğrafı gördünüz. Devam edelim şimdi. Bir tık ilerisine gidelim. Bakın burada ne demiş paylaşanlar. Bu ayıp artık ya diyor. Ve bunu yine kendi adamları, kendi yalayıcıları, yıkayıcılarından biri paylaşmıştı. İsmini almadım herife uyuz olduğum için ama bilinen bir isim. Bu ayıp artık ya diyor. Aziz Yıldırım geliyor. Bacak bacak üstüne atmış duruyorsun hala, kalkmıyorsun. Sağlığınıza üzülmüyorum. Evet, sağlığınıza üzülüyorum diyor. Evet, sağlığınıza, şuradan okuyalım, burada biraz zorlandık. Sağlığınıza üzülüyorum falan diye laf sokmaya çalışıyorsun ki adam hala sana babacan davranıyor diyor. Arkadaşlar şimdi böyle bir tablo, böyle bir rezillik ve böyle bir paylaşımı yapan, biraz önce yine Mahmut Uslu'nun ismini verdim. Kibrinizden, bu kibrinizden dolayı şampiyonluk göremeden gittiniz diyor. İşte tablo bu arkadaşlar. Bakın Aziz Yıldırım böyle geliyor ve bu tabloda böyle bir görüntü. Ben şahsen Fenerbahçe Kulübü'nde nice başkanlar tanımış, nice divan başkanları tanımış, değerli şahsiyetler tanımış birisi olarak şu tabloyu görünce Üzüldüm, biraz da utandım, biraz da buruldum ya. Gerçekten buruldum. Galatasaray'da böyle bir şey asla ve asla olamaz. Bakın yine söylüyorum. Galatasaray'da şöyle bir tabloya neden olan kişiyi mutlaka ve mutlaka üyelikten atarlar arkadaşlar. Atarlar. Ve şimdi işte Fenerbahçe ile ilgili bunlarla ilgili işte gazetelere yansıyan başlıklar var. Bakın burada şöyle bir görüntü. İşte o yana kaldırma ve burada ne diyor? Aziz Yıldırım, Ali Koç diyor. İşte bakın arkadaşlar, yana kalınıyor. Burada böyle bir görüntü. Fenerbahçe'de sağlıksız divan denmiş. Devam. Bakalım ne çıkacak şimdi. Devam. Galatasaray kısmını geçelim. Beşiktaş'ta olan kısımları geçelim. Bunlarla ilgili yine başlıklar var. Görmüştüm ben çünkü. Al. Bu tartışmalar Fenerbahçe'ye yakışmıyor diyor. İşte orada Ali Koç bir konuşma yapıyor. Ona bir cevap veriyor Aziz Yıldırım. Bu iki eski başkan. Şey de diyor ki yeni başkan Saadettin Saran, bu tartışmalar diyor yakışmıyor Fenerbahçe'ye diyor. Ve işte burada da yine bu görüntüler sergileniyor. Görüyorsunuz. Beni unut Ali diyor. Fenerbahçe'nin dünkü divan kuruluna eski başkanlar Aziz Yıldırım ile Ali Koç arasındaki diyalog damga vurdu. Ben hiçbir zaman Fenerbahçe kötü olsun demedim. Söylediysek şerefsizim diyor Aziz Yıldırım. Hani Ali Koç demiş ki işte eski sizler kötü olsun dediniz diyor ve devam ediyor. Ben böyle bir şey demedim. Dediysem şerefsizim diyor ama söylemediysek bizi ima edenler de şerefsizdir diyor. Abi bu ne ya? Şimdi bu buna şerefsiz diyor. Ondan sonra işte böyle ayağını indirmiyor, gidiyor. O da yanağından makası alıyor arkadaşlar. Tablo bu. Üzücü mü? Üzücü. Yani bilmiyorum, bakın Fener'in tansiyonu düşmüyor deniliyor. İşte tablo bu. Bu tablodan siz ne çıkarıyorsanız çıkarın. Ben şahsen hem çok şaşırdım hem de çok üzüldüm. Keşke olmasaydı. Keşke bakın yüksek gerilim, yüksek divan kurulu toplantısında yüksek gerilim diyor. Ne denmiş? Sen konuşamazsın. Aziz Yıldırım ne demiş? Aziz Yıldırım ile diyor eski yönetici Hamdi Akın arasında da tartışma yaşandı. Akın Kayış Dağı'na başkan 70 milyon euro dedi. 60 versin hemen verelim falan filan. İşte neyse ya, bunları söylemeye bile gerek yok. Daha önce zaten atırlar Hamdi yerine falan demişti ya. Al birini vur diğerine. Aziz Yıldırım beni unut. Bak beni unut diyor. Böyle bir şey söylüyor onun konuşmasına yönelik. Ali Koç da diyor ki basın var, ben çıkınca söyleyeceğim diyor. Ne varsa aralarında ne geçmişse. Aziz Yıldırım ama Unutmuyorsun diyor ama unutmuyorsun diyor ve devam ediyor. Sağlığınıza çok üzülüyorum. Allah yardımcınız olsun diyor. Birbirlerine böyle artık deli demeye, o demeye, bu demeye getiriyorlar. Ondan sonra uzun uzun diyaloglar var. Az önce anlatmaya çalıştığım görüntüler var arkadaşlar. Ve aynen böyle yine divan, yine olay, yine aynı görüntüler. Yapacak hiçbir şey yok. Devam varsa işte gergin divan, gergin divandan az önceki görüntüler. Bir de arkadaşlar bunların şöyle ayırdım, bir iki tane görüntü var. Hani o görüntüleri de görün diye özellikle ayırdım arkadaşlar. Yani olacak iş değil ya. Vallahi billahi üzülmemek, üzülmemek elde değil ama ne diyelim, yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Adamların tercihleri bu. İstedikleri gibi yaşarlar, istedikleri gibi davranırlar, istedikleri gibi konuşurlar. Ama biz de bu dünyanın içinde olan kişiler olarak bunları size göstereyim dedim. Ha, bu Orkun'u öven tipti. Geçelim şimdi. Galatasaray kısmını geçelim arkadaşlar. O görüntülerden bazılarını ben buraya aldım inşallah. Şimdi arkadaşlar bakın bir Galatasaray,
Mustafa Kemal Atatürk, Tevfik Fikret ve Ali Sami Yen.
bakın Galatasaray kongrelerinde, toplantılarında nasıl bir seviye var, nasıl bir kalite var <clears throat> bunu görüyorsunuz.
Anıtımız Ali Sami Yen Spor Kompleksinde sonsuza dek yaşayacak. Katılımınız için
Şimdi burada da arkadaşlar Fenerbahçe bu başka bir şey. Bu üyeler arasındaki kavga, birbirlerine nasıl kalay çekiyorlar, ne ağır hakaretler yapıyorlar. Şimdi görüyorsunuz.
Benim yurdum belli. Yurdu belli. Benim yerim yurdum belli, bekliyorum seni.
Ağır küfürler, karşılıklı. Şimdi arkadaşlar bu tabloyu gördükten sonra az önce fotoğraflarda gördünüz. Başkanlar hani öyle yaparsa imam cemaat meselesi değil mi? Başkanlar öyle yaparsa üyeler de böyle tabloyu oluşturuyorlar. Birbirlerine giriyorlar. Ondan sonra ayıkla pirincin taşını oluyor. İşte burada da <clears throat> yine en ağır şey. Burada yalnız o küfürler bipli olmadığı için sesli göstermiyorum arkadaşlar. Birbirlerine bakın, düşünün. Burada size sessiz gösterme durumundayım. Çünkü çok ağır küfürler var. Çok ağır hakaretler var. Şimdi Galatasaray divanında başka bir şey oluyor. Burada başka bir şey oluyor. Şimdi burayı izleyelim.
Üyelerimizin kafalarını karıştırmak, Fenerbahçe kanaatimce bu maddelerin geçmemesi için lobi yapmak, kongre üyelerimizin kafalarını karıştırmak, Fenerbahçe'mize iyilik değil, saf kötülük yapmak demektir.
Ali Bey konuştu. Çok iyi konuştun Ali. Ama bak hep içinde kalan Aziz Yıldırım'ı dışarı vuruyorsun. Vurma. Bak vurma. Yanlış yapıyorsun. Ben hiçbir zaman Fenerbahçe kötü olsun, Fenerbahçe şöyle olsun, böyle olsun Dediysem, arkadaşlarım da bunu söyledilerse ben şerefsizim. Ama bunu bizi ima eden söyleyenler şerefsizdir.
Kim ima ediyor? Açık açık kendi söylüyor.
Tamam mı? Biz hayatımızı Fenerbahçe'ye verdik. Ben hapis yattığımda hiçbir gün gocunmadım. Dört duvar arasındaydım. Pencere bile yoktu.
Doğru söylüyor, yattı.
Ama bir gün şikayet.
Arkadaşlar yattı mı? Yattı. Adam
Kanaatimce bu maddelerin geçmemesi
bir yıl hapis yattı. Tabii şimdi Ali Koç için konuşmak, <laughs> yalı bahçelerinde büyümüş birisi için kimseyi iplememek, diklememek çok kolay. Şimdi buradaki tabloya bakın arkadaşlar. Şöyle başa alalım, dikkatle bakın. Bakın. Bakın oradan makas alıyor yanaktan. Yanaktan makası alıyor. Bak gördünüz biraz önceki fotoğrafta bakın geldi. Ayak ayak üstünde. Hala kaç yaşındaki başkan? Kaç yaşındaki başkan abi? 80'ine gelmiş bir başkan geliyor. Ne olursa olsun bir insan olarak ya, insan olarak o saygıyı göstereceksin. Ya ayağını indir, başka bir şey yok. Yerinden kalkma, her türlü tavır, hareket, o bu var ama bu olacak iş değil ya. Kabul edilebilir bir durum değil. Yani biraz utanılacak bir durum ama diyeceksiniz ki sana ne abi ya, seni ne ilgilendiriyor? Bunlar bunu yapıyorlar, bize ne der diyebilirsiniz. Neyse bunun başka bir görüntüsü daha vardı. Orada da Saadettin Saran'ın da elini sıkıyor. Onlar mesela ayağa kalkıyorlar. Onlar bayağı bir başkanlarına saygı gösteriyorlar. Ayağa kalkıyorlar ama burada bu adam yapmıyor, göstermiyor. O görüntüler var mı ona bakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o görüntüler bu görüntüler. Şimdi bakın, görüntüyü oynattığımda göreceksiniz. Aziz Yıldırım geliyor. Yönetim Başkan Saadettin Saran elini sıkıyor. Ayağa kalkıyor. Başkan saygı gösteriyor. Üyeler ayağa kalkıyorlar. Saygıda kusur etmiyorlar. Öyle ya. Kendi başkanları yani. Ve geliyor. Ali Koç'a bakın arkadaşlar. Bu adam Fenerbahçe'ye başkanlık yaptı. Ve tavra bakın, harekete bakın. Ne olursa olsun. Böyle bir şey olabilir mi?
Bak ilaçlar aldım.
Böyle böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Ben bunu yadırgadım. Sizlere göstermek istedim. Ondan sonra yok yapı var. Türk futbolunda o var, bu var. Yok işte Fenerbahçe'yi şampiyon yapmıyorlar. Fenerbahçe şampiyon olamıyor. Nedendi falandı filandı. Galatasaray falan. Ya bunların hepsi hikaye. Abi Galatasaray'da böyle bir şeyi asla ve asla göremezsiniz. Ha Galatasaray'da şey vardır. Gelirler adam işte bu gayet güzel. Bu toplum içinde böyle bir saygısızlık falan olmaz ama birbirlerinin arkasına antin kuntin, dalga dümen işler çevrilir. O olur, bu olur. O onun hakkında konuşur, o diğerinin hakkında konuşur. Bunları görürsünüz ama böyle bir saygısızlığı asla göremezsiniz. Ha beni ilgilendiren bir şey var mı? Yani benim de kulübüm değil ayrıca ama Fenerbahçe Türk futbolunun sonuçta büyük kulüplerinden biri. Böyle bir saygısızlığın olmaması gerekir. Bilmiyorum, Aziz Yıldırım herhalde şey mi diyor böyle? Ne oluyor lan, böyle de oturulur mu falan diyor herhalde. Yani bilmiyorum, böyle bir şey olmamalı. Ya abi sen çok büyüksün ya. Bu koskoca holding patronusun, bilmem nesin. Abi gör, saygıda kusur etme ya, fark etmez. Sen bir şey kaybetmezsin ha. O yapanlar kaybederler. Yani bunların hiçbirine gerek yok. Ondan sonra aylarca aylarca abi yok işte yapı var, yapı yıkılacak. Yok Galatasaray sarı kart görmüyor. Her türlü yok haysiyetsizlere, şerefsizlere. Abi kendi rakiplerine neler söylediler Galatasaray'a. Ne ağır ifadeler kullandı. Ama şimdi işte bırakın onu, kendi başkanına bile bunu yapan kişilerden ne beklenir bilmiyorum. Neyse, hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yalnız bu arada gerçek Fenerbahçeli taraftarlara, beni tabii izleyenler biliyorum hiç yok kadar, yok denecek kadar azdır ama arkadaşlar kendi o yalayıcı, yıkayıcı yorumcular var. Şu görüntüyü, şu adamın bacak bacak üstüne atmış olmasının şu görüntüsünü ayağını indirmiyor ya, onu savunan dalyaraklar var ya. Vallahi billahi ya. Ya ne olacak falan filan diyor falan, böyle böyle ahmak, aptal insanlar var. Diyecek de fazla bir şey yok yani. İsteyen savunsun, isteyen savunmasın. Beni ilgilendirmiyor ama var yani. Bunu da bilin arkadaşlar. Ne olursa olsun Fenerbahçe Kulübü'nün büyüklüğüne, geçmişteki değerli başkanlarına, yöneticilerine biraz haksızlık oluyor. Ne diyelim ama kendileri bilirler. Galatasaray'da yine söylüyorum, Galatasaray'da bunlar olsa hemen üyelikten onu alaşağı ederler. Keşke birileri çıkıp da şu tablonun hesabını sorsa. Bakın arkada başkanı görüyorsunuz değil mi? Saadettin Saran'ı. Geliyor eski başkanı. O da kalk otururdu oradan elini. Demek ki o orada olsa aynısını yapacak. Ya adam gelmiş senin elini sıkıyor. Senin önünden geçiyor. Ne olursa olsun. Arkadaşlar hepinize enişten selamlar, sevgiler gönderiyorum. Görüşmek üzere <laughs> diyelim. Hoşça kalınız. Beğenirseniz, abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.